Seçimden sonra sizlerle bir buluşalım, dertleşelim istedik. Dün de seçim boyu ısrarla aşağı yukarı benim her konuşmamda bahsettiğim 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı'nı yaşadık. Bu anlamda hepinizin bayramını tebrik ediyorum. 19 Mayıs Türk tarihinde çok önemli bir yere sahip. Battı, bitti, artık kurtulmaz denilen bir ülke 19 Mayıs'ta kendi kahramanını kendi içinden çıkarıp kendi halkını hareketlendirip ardından da her gittiği yerde, yaptığı her kongrede, en sonunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ısrarla manda ve himayeyi kabul etmiyoruz, ısrarla tam bağımsız Türkiye istiyoruz diyen Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının Türk milletiyle birlikte gösterdikleri mücadelenin başlangıcıdır. Bunu şundan önemsiyorum. Türk milleti ne zaman başı dara düşse kendi kahramanını kendi içerisinden çıkarmıştır. Kendi liderini kendi içerisinden çıkarmıştır. Yurt dışından lider aramamıştır. Yurt dışından fikir aramamıştır. İdeolojisini de kendi oluşturmuştur. Bunu biz defalarca yaşadık. 1968 kesintiden sonra da yaşadık. 80'den sonraki kesintide de yaşadık. 2002'de de yaşadık. Artık <clears throat> ekonominin dip yaptığı, Ankara'da Kotarellilerin veya diğer IMF yetkililerin gelip memur maaşına, buğdayın fiyatına karar verdiği dönemde de Türk milleti kendi liderini kendi içerisinden çıkarmış ve o günden bu yana 20 yıldır da Recep Tayyip Erdoğan'la yoluna devam etmektedir. 15 Temmuz'da da bütün dış güçlerin kışkırtmalarına ve planlamalarına rağmen yine kendi iradesini kendi ortaya koymuştur. Seçim sürecinde bunu hep söyledim ve şuna dikkat çekmek istedim. Bizimle derdi olan yerli ve milli ekipler çıksın, biz bütün eleştirileri kabul ederiz. Hiç öyle bir derdimiz yok ama diğer türlüsünü rakip bile kabul etmiyoruz. Sadece içimizi acıtıyor diye söyledim. Çıktık, gezdik. İlçe ilçe, köy köy, mahalle mahalle seçim çalışması yürüttük. Epey yoğun bir seçim çalışmasıydı. Çok az bir oyla ikinci vekilliği kaybettik. Bununla ilgili bin tane sebep söylenebilir ama hiçbirinin önemi yok. Sonuç, ikinci vekilliği kaybettik. Üzgünüz. İnşallah ilk seçimde bunu telafi edeceğiz.
Bu seçim sürecinde halkımızla biz de çok net gördük ki Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün çizgisinden artık tamamen çıkmış durumda. Ve yaptıkları, söyledikleri hiçbir şey bu cumhuriyeti kuran partinin <clears throat> söylem ve duruşuna yakışmıyor. Hatta şu anda bir duruş sergiledikleri bile söylenemez. Çünkü her gün nereden oy alabileceklerini düşünüyorsa o tarafa meyletmiş durumdalar. MHP'yi yeterince ülkücü bulmadığı için ayrıldığını iddia eden arkadaşların kurdukları İYİ Parti'den seçim boyunca sadece bir şey istedik. Dedik ki HDP'nin stratejik hedefleriyle CHP'nin stratejik hedeflerinin örtüştüğünü söylüyor taraflar. Siz Millet İttifakı'nın bir üyesi olarak bunun neresindesiniz? Siz ne anladınız? Hiçbir cevap alamadık ve bu da bizi gerçek anlamda üzdü. HDP'liler belki bu seçimde Millet İttifakı'nın en net tarafıydı. Dediler ki hapishaneleri patlatacağız. Afrin'i işgalden kurtaracağız dediler ve işgal dedikleri orada Türk askeri var. Bunların hepsini çok açık söylediler, çok netlerdi. Hiç takiye yapmadılar CHP ve diğer Millet İttifakı ortakları gibi. Ancak bu ortaklardan da bu açıklamalara bir tane olsun cevap gelmedi. Hiçbir hareketlerinde, hiçbir önceliklerinde Türkiye'nin bağımsızlığını ön plana çıkarmadı Millet İttifakı. Katılımı çok yüksek bir seçim yaşadık. Gerçekten bir halk şöleni gibiydi. Sandıklara itiraz oldu. Seçimin şanındandır, itiraz edilir. Tüm itirazlar değerlendirildi. Bu <clears throat> artık CHP'nin alışkanlık haline getirdiği. Hile var, hurda var. Bu seçimde anladık ki kendileri bir sistem kurmuş. Sistemi çalıştıramamışlar. Birçok iddia var. Kendi içlerindekiler şuradan para kazandı, buradan para kazandı. Bizi bunlar hiç ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren kısım şu. Bir bilgisayar sistemini çalıştıramayan, bir ıslak imzalı tutanakları alt alta toplayamayan adamlar çıkmışlar, diyorlar ki biz memleketi yönetiriz. Allah korusun. Allah bu milleti sizden korusun. Ve artık bu sefer daha önce biraz daha üstü kapalı yaptıklarını açıktan başladılar. Depremzedelere hakaret ediyorlar. Şu anda arkadaşlar not olarak hazırlamış ama okumaktan ar edeceğim. Asla ağzıma almaktan Hoşnut olmayacağım kelimelerle tutuyorlar, depremzedelere hakaret ediyorlar, küfrediyorlar. Bir tanesi de ne yazık ki Ezine Kadın Kolları Başkanı. Biz daha önce de hakaretler yaşanırken hep söyledik. Çanakkale'yi iyi şeylerle anın. Bizim fikrimizde olmak zorunda değilsiniz. Bizim görüşümüzde olmak zorunda değilsiniz ama Türkiye'de Çanakkale bu hakaretlerle, bu söylemlerle anılmayı hak etmiyor. Alışmıştık kadınlara falan, bağıranlara, çağıranlara, küfredenlere. Ama kadınların küfretmesine bu kadar da hazır değildik. Alıştırdığınız terbiyesizlik seviyesinde kalın. Artık bunu da daha dibe düşürmeyin. Bakın biz kaç tane seçim geçirdik 2002'den sonra. 2007, 2011, 2015, 2015 Kasım, 2018. Bunların aralarında aynı sayıda belediye seçimi. Bana bir tane örnek göstersinler Çanakkale'de. Oyumuz düşük çıktığı için hizmetinden vazgeçtiğimiz yer. Bir tane örnek. Bakın kaç tane vekil değişti. Bir tane sitemkar söz söylesinler. Biz size hizmet ettik ama siz bize oy vermediniz gibi. O hakaretlerden bahsetmiyorum. Gösteremezsiniz. Niye? Biz siyaseti ticaret gibi yapmıyoruz. Aldım verdim demiyoruz. Biz siyaseti bu millete hizmet için yapıyoruz. Bu milletle birlikte bir yerlere gelmek için yapıyoruz. Bu arkadaşlar gibi oy alamadık, depremzedeler oteli boşaltsın. Beter olun. Su verdik. Ekmek verdik. Bunlar siyaseten değil, insanlık içinde kötü cümlelerdir. Onlar film dediği için oradan gidiyorum. Ben Yeşilçam'la siyaseti mukayese etmek için değil. Birkaç tane de tokatçı çıktı. Bunlara %1 oy vermeden milletvekilliklerini aldılar. Bunlar tokatçı olduğu için bizim içimizde değildi. Biz dışlamıştık. Bir yere hayretmeyen başka yere de hayretmiyor aslında. Bunu da görmüş oldular. Şimdi diyorlar ki bunlar bize ne kattı? Niye bu milletvekillerini aldın? Benim de sorduğum tek bir şey var. Bu kadar öngörünüz yoksa, bunların size hiçbir şey katamayacağını görmemişseniz, siz niye siyaset yapıyorsunuz? Siz niye bu memleketi yönetmeye talipsiniz? Masaya oturuyoruz ama birkaç gündür sessiz. Tık yok. Herhalde seçimde o da o bağırma kabiliyetini kaybetti diye düşünüyoruz.
İttifaklarla ilgili bir tane şey söyleyebilirim. Cumhur İttifakı bir ilkesel birlikteliktir. Biz ne Büyük Birlik Partisi ile ne Yeniden Refah Partisi ile ne de Milliyetçi Hareket Partisi ile hiç bakanlık pazarlığı yapmadık. Hiç Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı pazarlığı yapmadık. Onların da böyle bir talepleri olmadı. Bugün de Sinan Oğan'la her iki tarafta görüşüyor. Bizim görüşmelerimizin tamamı ilkeseldir, tamamı duruştur. Onların ne pazarlıklar ne vaatler verdikleri bizi hiç ilgilendirmiyor. Bizim siyasi tarihimizde, kendi siyasi tarihimizde böyle şeyler yapmadık, yaşamadık, doğru da bulmuyoruz. Bundan sonra da yaşamayız. Bu anlamda 28 Mayıs'ta ben tüm halkımızı sandık başında bekliyorum. Büyük Türkiye'nin zaferi içinde gerek Kılıçdaroğlu'na yanlışlıkla oy vermiş seçmenlerimizi, gerekse Sinan Oğan'a oy vermiş milliyetçi seçmenlerimizi Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermeye çağırıyorum. Milli birlikle derdi olmayan, olaylara daha liberal bakan, uluslararası kuruluşların yardımıyla daha müreffeh yaşayacağımıza inanan arkadaşlarımıza da Allah yolundan versin, onların oylarına talip olmadığımızı her zaman söyledim. Bizim talip olduğumuz tam ve bağımsız Türkiye derdindeki insanların oylarıdır. Onlarla yolumuza devam edeceğiz. CHP'li bir arkadaşımız. Bizim kesimin en büyük hatası AK Parti seçmenini küçük görmek, AK Parti seçmenine cahil demek, bunlar böyle yönetiliyor söylemek, sonra da Halk TV'yi açıp uyumaktır diyor. Doğru söylemiş. Çünkü bu arkadaşların milletle bir dertleri yok. Bu öz eleştiriyi yaptığı için ona da teşekkür ediyorum. O hakaretleri yapanlara olumlu veya olumsuz bir laf bile söylemeyi kendime zul görüyorum. Ne biliyorlarsa hayatlarını öyle yaşasınlar. Sizlere katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa cevaplamaktan keyif alırım.
Siz mülteci olayına nasıl bakıyorsunuz? Mülteciler sizce de ülkelerine geri dönmeli mi?
Biliyorsunuz bizde mülteci yok. Mülteci iltica edenler oraya yerleşendir. Bizde geçici sığınmacı var. Ülkelerindeki durumlardan dolayı. Her geçici sığınmacının muhakkak ki kendi hayali de, içinde bulunduğu ülkenin hayali de bir an önce ülkesinde normal duruma dönülmesi ve ülkesine dönmesidir. Kimse bir başka ülkede keyifle durmaz. Sinan Oğan'ın duruşu, bugüne kadarki duruşu milli bir duruştur.
Bunun pazarlıklarla Cumhur İttifakı'na veya Millet İttifakı'na gitmesi diye bir şey söz konusu değildir. Demin söylediğimi tekrar ediyorum. Bizim görüşmemiz tamamen ilkesel bir görüşmedir. Millet İttifakı çeşitli makam mevkiler teklif edebilir. Çünkü onlar alıştılar ittifakları böyle ayakta tutmaya. Kendileri bilir. Ben o konuda bir şey söyleyemem. Yani doğmamış çocuğa don biçilmez. Şu anda olursa ne olurun cevabını veremem. Ancak söyleyeceğim şu: bizim görüşmemiz ilkesel bir görüşmedir.
Günlerde kamuoyunda bir yemin töreni mevzusu aldı başına gidiyor. Hüdapar'ın işte bu metni beğenmiyoruz gibilerinden kamuoyuna açıklanan olaylar. Yemin töreni dün Yüksek Seçim Kurulu kesin sonuçları açıkladı. Noktayı koydu seçim sonuçlarını. Yemin töreni 28 Mayıs'tan sonra mı yapacak, önce mi yapacak? Anayasamıza göre önce yapılması gerekiyor.
Biraz önce başkanım da bana şeyi sordu. Mazbatayı ne zaman alacaksınız diye. Seçim telaşından samimi olarak söylüyorum. Mazbatanın ne zaman alınacağı da takip etmedim. Başkanlık ne zaman çağırırsa biz gider yemin törenine katılırız. Yemin töreninde tek bir metin vardır. Herkes bu metne göre yemin etmek zorundadır. Etmeyen vekilliği kabul etmemiş sayılır. Parti olarak 22 yıllık bir parti. Gelenek olarak da 1946 geleneğine sahip bir parti. Dolayısıyla kişilerin değişmesi duruşu değiştirmez. Daha önce de defalarca Çanakkale'de vekiller değişti, il başkanları değişti, yönetimler değişti. Ancak duruş değişmedi. AK Parti'nin bir duruşu vardır ve kurumsal bir yapısı vardır. Yani bazı partiler gibi belediye başkanı bir tarafta, il başkanı öbür tarafta, vekiller başka tarafta, hepsi birbiri hakkında açıklama yapan bu biz değiliz. Biz kurumsal bir fikir hareketiyiz ve bu fikir hareketimizin milletimizi en iyi yere taşıması için hep birlikte mücadele edeceğiz. Bakın il başkanımız burada, il genel meclisi başkanımız burada. Şu anda biz çok daha kalabalık olabilirdik ama size yer kalması için bu az sayıyı tercih ettik.